XB Misbah hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sayıların puzzle'ını oynuyoruz. Bu bir puzzle ama sayı. Sayı versiyonu. Şimdi fazla konuşmadan videomuza geçelim. Geçtik. Şimdi 3x'i mi seçeyim? 4x, 5x, 5. Şimdi arkadaşlar ben şimdi 3x, 4x, 5x yapacağım. Abartıyorum. Eğer bir yok 2 ay içinde veya bir ay olsun, bir ay içinde bu videoya %0 ihtimalle, bence %0 ihtimal 100 like gelirse 100 ay için, ay bir ay içinde bu videoya 100 like gelirse 6'yı ve 7'yi koyacağım. Sonra 3 ayda 200 like gelirse 8'i iki kere yapacağım. Ve aradaki en hızlı yaptığımızı seçeceğim arkadaşlar. Neyse şimdi hemen başlayalım. Start, bunu biliyoruz. Şimdi başladım. Bu sefer çok hızlı yapmayacağım ama önce bir oyunun sesini kısayım. Veya biraz açacağım. Ses olmadan çok iyi değil. Şundan şunu alayım, şundan. Ben bunu bir keresinde kaç saniyeydi o? 3 müydü neydi? Kaç saniyede rekor bitirmişim? Arkadaşlar bir dakika. Rekorum 3 arkadaşlar. Şimdi Hot Game'e basıyorum. Bu ne ya? Numpuz 4x. Bu sefer 15'li. Bir dakika şöyle biraz alayım. Dur. Ya seni de şöyle alalım. Telefonu da bazen dönüyor, donuyor ama olsun. Şurada da 6 var. Şurada 7. Şunu şöyle alalım. Şurada 8 arkadaşlar. Aynen. Şimdi 8'e 4 eklersek 12. Ama öncelikle şöyle 10, 11. Doğru bilmişiz. 12, 13, 14, 15. Aa, 43 saniye rekorum olmuş. Bir dakika, bir dakika. Ya. Ya arkadaşlar ben bu reklamlardan bıktım. Gerçekten bıktım. Neyse. Yine Numpuz. 5x.
Kaça kadar ki onu okumadım. Kaça kadar olduğunu okumadım. Boş ver. Aa, birkaç hazır olmuştu. Şu 1, 2, 3, 4 hazır da bile arkadaşlar. 9 6, 7, 8, 10, 10'a kadar. Şimdi 11, 15'e kadar. 11, 12, 13 direkt olarak geldi. Şimdi burada 14, 15 nerede? 15'te şurada. Şöyle bu satır da bitti. Ya şu satır da tam en sondakinden bir önceki satır da kolay ama en sondaki satır bozuk olursa iş bitti. Yani iş bitti derken yapamayız. Şöyle yapsam. Yok, mecbur bozacağım. Şunu şöyle yapmam gerek. Bozuk oldu işte. Kim bilir şimdi kaç dakikada yapacağız. Dur, 20 orada kalsın. <coughs> Şurada 21, 22, 23, 24. Bir şeyi başaramadım ben daha. 3, 24. Aha, dur, yaptım galiba. Arkadaşlar yaptım galiba. Aferin bana. Tam tersini yapmam gerekiyormuş arkadaşlar. Yani aferin bana. Şimdi olur mu? Şöyle bir şey mi yapmamız gerek? Galiba evet. Evet, böyle bir şey yapmamız gerek. Yok, böyle de olmuyor. Biz ne yapacağız ya? Ya abi bu ne ya? Bu ne ya?
Şu 16'nın yerini mecbur bozmam lazım. Şöyle mi yapmam lazım acaba? Yo, böyle hiç olmadı. Şöyle olsa, bir de şöyle olsa, öyle olmasa, öyle hiç olamasa, hiçbir şey yapamasak. Yahu 3 dakika oldu, hala yapamadım ya. 21, 22, şu şeyle şeyin yerini değiştirsek. Yok, şu 23, 24 tam tersi olmalı.
Evet.
Şu şöyle olsa.
Aa, bu kızarttılar.
Öf.
Yeşil vardı.
Şimdi biz bunu yaptığımızda o bozulacak. Aman. Şunu şöyle yap. Şunu bir tarafa al. Ya bu ne olmaya çalışıyor acaba? 17, 16, onların yerleri de gitti. Ben şunları düzelteyim öncelikle. Böyle yapayım, ne bileyim. Onu oradan alayım. Play, play. Ya ben ne yaptım? Ben az önce sıfırladım mı? Sıfırladım değil mi? Sıfırlamışım. Yok, sıfırlamamışım. Yok. Sıfırlamışım. Öf. Aman. Arkadaşlar, galiba ben bu bölümü yapıp gelmem lazım. Veya ya arkadaşlar, ben bir şu bölümü yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, bunu da yapıyorum ve bitiyor. Sonunda bitirdim şunu. Arkadaşlar, reklamlardan bıkanlar abone olsun.
Şimdi 5-5 onu da yaptık. Başka kaldı mı? Şimdi video kaç dakika olmuş? 5-5 yaptık. 6-7 yapacaktık. Video çok kısa olmasın diye başka şurada çok oyun var. Onlardan da oynayacağım. Aa, şurada da birkaç tane varmış. Ben bunu bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunlardan bir tane şey yapayım. Hangisi YouTube'da güzel olabilir ki? Şu ne? Şu ne? Bakalım. Yok, bu olmaz. Eve dön. Şu olabilir. Reklamlarda karşımıza çıkıyor. Biraz da bunu oynayalım arkadaşlar. Ben bunda iyi miyim kötü müyüm bilmiyorum. Çok kötü bir şey yaptım.
Ya bana soracak olursan sen bir an önce teslim ol. Nazif.
Aha. Bunu buraya koyarsam.
Şimdi teslim ol bitsin.
He. Bunu buraya koyarım. Bunu da buraya koyarım. Bunu da buraya koyarım. Bunu da buraya koyarım. Bunu da buraya koyarım. Biri doldu. Biri daha doldu. Turuncuyu şuraya koysam. Bunu da buraya koysam. Bunu da buraya koysam. Şunu şuraya koysam. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şunu buraya koyarsam o bitti. Bunu buraya koyarsam ve bunu da koyarsam o bitti. Bunu buraya koyarsam bitti. Bunu da koyarsam bir levelde bundan bitirdik arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bu videomuz bir dakika. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Güzel bir kapanışla ve güzel bir videonun sonuna güzel bir kapanış. Bir dakika, elime ne olmuş ya benim? Aman boş ver. Şurama bir şey olmuş gibi de. Doğru yerimi gösterdim onu da bilmiyorum arkadaşlar da. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. İki defa falan söyledim galiba. Evet, dediğim gibi videonun başında dediğim gibi bir ay içinde 100 like gelirse söylerim zaten. Bay bay.